Selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere debriyaj alt merkez sıvısı nasıl değiştirilir onu göstereceğim. İlk önce merkezin nerede olduğunu bulmalısınız. Genellikle bu silindir tam debriyajın üst kısmındadır ve fren hidrolik sıvısıyla çalışır ve bu yüzden frenlerde olduğu gibi sıvıyı yenilerseniz silindir daha iyi çalışacaktır ve bu da vites geçişlerinin daha kolay olmasına ve debriyajın ömrünü uzatmasına yarar. Oraya ulaşabilmemiz için engel eden her şeyi söküyoruz. Daha kolay çalışabilmemiz için. İlk önce aküyü sökmemiz gerek. Daima ilk önce eksi olan kabloyu sökün ve şimdi artı olan kabloda sıra. on milimetrelik anahtar yardımıyla kabloyu söküyorum. Kablo kutusunu akünün üzerinde sabit bir şekilde tutan iki vida var. Onları söküyorum. Akünün yerinden oynamaması için sabit bir şekilde tutan bir kolan var ve onun ucundaki metal parça somunla fikse edilmiş. Onu söküyorum ve bu parçaya kabloyu fikse etmişler. Onu da sökmeliyiz. Yoksa aküyü çıkaramazsınız. Şimdi hava borusunda sıra. Kelepçeyi söktüm. Çıkması için sadece çekmeniz gerek. Diğer ucundaki kelepçe daha farklı. Sökebilmeniz için tornavidayla dişleri itirebilirsiniz. Otomatikman sökülecektir. Silindiri daha yakından görebilirsiniz. Çalışmamız için yeterlice yer açıldı. Sıvıyı yine fren sıvısını değiştirdiğimiz gibi plastik transparan şişemizi ve hortumumuzu kullanacağız. Hortumu yine sıkı ve sabit bir şekilde tahliye tapasına uyacak diametrede seçmelisiniz. İlk önce hortumu yerleştiriyoruz. Tapayı boşa alabilmemiz için iki metal ucu kaldırıp diğer hortumu ayarlamamız gerek. Sıvı gelmeye başlayınca en dıştaki metal ucu kapıyoruz. Kapamaz iseniz pompalamaya başladığınızda siyah hortum yerinden çıkacaktır. Yaptığınız tüm işlem hem boşa gidecek hem her taraf fren sıvısı olacaktır. Bu sistem Fiat araçlarındaki olan sistemdir. Diğer araçlarda tahliye vidası vardır. Fren sistemlerinde olduğu gibi oradaki işlem de buna benzerdir. Hortumu takıp vidayı sökmeniz gerekir ve sonradan pompalamaya başlayabilirsiniz. Pompalar iken elle pompalamalısınız. Debriyaj pedalınız içe batacaktır ve sakın onu içe batmış bırakmayın. Vakum oluştuğu için bırakırsanız sisteminize hava çekecektir. Fren sıvısını değiştirdiğimiz gibi minimuma yaklaşıncaya kadar pompaladım. Daha iyi görebilmeniz için batık bir şekilde bıraktım pedalı ve gördüğünüz gibi geri çekiyor.
Ve şimdi yeni sıvıyı ekliyorum. Yine Tutela markası olan Dot dördü kullanıyorum. Hortumdaki sıvının rengi değişene kadar bu işlemi tekrar ediyorum. Yaklaşık olarak yarım litre sıvı kullandım. İşlemi tamamladığımızda metal uçları kaldırıp siyah hortumumuzu eski pozisyonuna içe doğru itiriyoruz ki iç taraftaki metal uç onu sabitlesin diye. Şimdi olduğu gibi bırakırsanız tahliye tapasından tüm sıvı yere akacaktır. Tapanın lastik korumasını koymayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yine şişemizde sarımsı eski sıvı toplaştı. Bu işlemi de frenlerde olduğu gibi iki yılda bir yapmanız gerek. Ve şimdi her şeyi olduğu gibi yerine topluyoruz. Hava borusundaki olan kelepçeyi en kolay yan keskiyle kapayabilirsiniz.
Bu videodan da bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve aşağıdan yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.